Sizlerle birlikte dünyanın en gıcık oyununu oynuyoruz. Yukarı tırmanma oyunu. Kamerada dönmüyor ki. F var şurada. F'ye basınca mesela ne oluyor? O dans ediyor. Tamam neyse. Başlayalım hemen şöyle. Aha. Acaba bu trambolin bizi yukarı zıplatır mı? Neden bu kadar kastığını hiç bilmiyorum. Hmm. Çok zıplatmıyormuş. Aslında birazıcık çıkmıştık, onu da kaybettik. Burada bir sürü şey var. Geçebilir miyim şuradan? Teşekkürler. Tamam. Ee, ben söylemeyi unuttum az önce. Hemen şimdi siz kanala abone olun. Like atın videoya. Bir de güzel bir yorum yazın istiyorsanız. Bildirimleri de açabilirsiniz abone olduktan sonra. Ee, bildirimleri açarsanız attığım videolardan anında haberdar olursunuz. Bunu da söyleyeyim. Ya zıpla şuraya, zıpla. Abicim, abicim sen nasıl geçiyorsun ya? Ha, hayır hayır hayır. Yanlış oldu, yanlış. Bu değil, bu değil. Hadi tamam, gönderdim şunu. Bunu nasıl kapatıyoruz? Geri Q'ya mı basıyoruz? Heh. Hı, tamam. En azından birazcık çıkmayı başardık arkadaşlar. Ya bu oyun neden bu kadar zor ya? Şu trambolin çok zıplatıyor mu? Yok. Hiç zıplatmıyor bile neredeyse. Ben şuraya bir gideyim. Hayır. Hayır düşemem. Düştüm. <sighs> Dünyanın en gıcık oyunu ya bu. Daha dokuz metredeyiz. dokuz. dokuz metre ya. Daha henüz dokuz metredeyiz.
Arkadaşlar başka bir oyunda tekrar gel. Evet arkadaşlar, bir başka gıcık oyunla daha karşınızdayım. Bunu bunun dışına bırakırsam. He. Tamam. Arkadaşlar amacımız karpuzu yapmak. Başlayalım o zaman. Soğanla soğanı birleştirelim. Bir tane daha soğan geldi. Aha mısır. İkisi birleşirse evet çok güzel. Elma oldu arkadaşlar. Bu elma neden üzgün bilmiyorum. Ama muzun suratı bile gözükmüyor. Hayır, yanlış yere gitti. Neyse, yapacak bir şey yok. Şu aradaki muzu yok. Mısırı, evet mısırı birleştireyim de. Bu mısır burada birazcık farklı olarak kaldı. Yani neden burada bu şekilde kaldı? Yanlış yere koydum. Evet, tekrardan başladık arkadaşlar. Bu gıcık oyunda ee, gerçekten daha ne kadar sinirlenebiliriz diye test etmeye mi geldik? Oynamaya mı geldik belli değil. Çok güzel. Çok güzel. Tamam, ben şunu bir şuraya koyayım. Şunu şöyle birleştirelim. Şu mısırla şunu iteyim. O oraya gitsin. Onunla birleşsin, portakal olsun. Çok güzel. İlk kez portakala geldik. Bu iyi bir haber. Muz, mısır, soğan, yaban mersin. Çok güzel. Soğan, muz geldi. Evet, çok güzel. Soğan geldi. Mısırı araya atayım. Mısırı yine araya atayım. Muz geldi. Muz gitsin. Mısırı araya atarsam şöyle çok güzel bir şey olacak. Soğan. Muzu şuraya atayım. Soğanı buraya atıyorum ve ve elma arkadaşlar. Yok. Yaban Mersin'den sonraki domatesmiş. Çok güzel. Dünyanın en gıcık oyunu yine. Ee, gerçekten çok zor. Neden bu kadar zor ben de bilmiyorum. Bir de birleşince zıplıyor ya. Orası hem güzel hem kötü. Yani şu an için kötü ama daha sonrası için çok güzel olacak. Çünkü buralar hep böyle dolacak ya. O zaman zıplatarak birleştirecek. Şu muz, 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 muz. Çok güzel. Pardon, mısır. Ben neden muzla mısır karıştırıyorum ya?
Muzu şuraya atayım. Soğan geldi. Çok güzel. Mısırla mısırı birleştirdim. Soğan. Şunu atınca burası gerçekten rahatlatıcıydı. Evet. Limon oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar limondan sonra patlıcan, kavun ve karpuz geliyor arkadaşlar. Gerçekten karpuzu yapmamız lazım. Ve nedense bu domates çok üzgün. Evet, çok üzgün. Neden olduğunu ben de bilmiyorum. Ve hay hay hay. Neyse, olsun olsun olsun. Şurayı bir şey yapalım şöyle. Muzu şu kenara atalım. Tekrar şöyle muzu kenara. Tekrar muzu kenara. Şunu şuraya atsam. Çok gitti. Çok gitti ya. Çok zıplıyor bunlar. Şunu şuraya. Bak şunu getirmeyi başarırsam. Tamam. Tamam. Onu oradan öyle ortadan devam ettirsem. Şuradan mesela. Şöyle. Sen şuraya. Sen de şuraya. Sen bir şöyle gel. Sen şöyle gel. Tamam. Şuraya soğan. Ya çok gidiyor ya bu. Bizim bu videoda yapmamız lazım arkadaşlar. Bu karpuzu yapamazsak like atın ki devamı gelsin. Yapamazsak. Ben bunu neden buraya attığımı bilmiyorum. Herhalde çok fazla kafam karıştı. Buraya attım. Çok güzel, çok güzel. Tamam, portakal. Por- Az kalsın gidiyordum. Çok güzel. Bu arada oyun güzeldi. Şu dışarıya atma olmasaydı daha güzel olabilirdi. Şöyle atsam. Çok güzel. Çok güzel. Hayır işte oraya gitmeyeydin iyiydi. Gitmeyeydin iyiydi de. Hmm, işte. Heh. Oh. Limon. Limonları birleştir. Limonları limonları. Çok güzel. Patlıcan yaptık. Arkadaşlar patlıcana kadar geldik. Kavunla karpuz kaldı. Kavunla karpuz. Şu muzları birleştireyim. Düş içeri. Düş. Düş. Evet. Çok güzel. Burada portakalımız var hazır. Buradan devam edelim o zaman.
U. Elma da oldu orada. Çok güzel o zaman. Şöyle. Ama bu olmadı ya işte. Şu şekilde elma diyorum ben hala domatese. Neyse. Neyse işte anlıyorsunuz siz domates olduğunu da. Ben elma diyorum. Kafam çok karışıyor ya. Gördüğünüz gibi bir tane daha domates. U. Patlıcan uçtu. Bir gün sen de patlıcan. <laughs> Neyse. Şu, şu kenarda dursun. O kadar uçurmayaydı neydi? Küçücük muzu ne yaptı ya? Ya sen de oraya uçma işte. O tarafa, o tarafa. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Şuraya git, şuraya, şuraya, şuraya. Çok güzel. Portakal. Portakal. Portakal sen orada kal. Orada kal, orada kal, orada kal. Gitme bir yere, orada kal. Portakal orada kal. Portakal orada kal. Çok güzel. Şöyle atayım, bir şey olmaz. Şuraya. Muz uçurma, ne olur uçurma. Ne olur uçurma, uçurma. Uçurma. Şimdi çok karıştı işte ortalık. Ben şu arayı bir açayım. Şuradan soğan. Altta soğanlar birleşmiyor ki. Benim o soğanları ne yapıp ne edip birleştirmem lazım. Şimdi soğan birleştirecek yer de kalmadı ya. Arkadaşlar büyük ihtimal kaybettik. Buradan geri dönebileceğimizi sanmıyorum. Belki şu muz uçurabilirse. Belki birleşir hadi. Belki birleşir. Belki şundan sonra birleşebilir. Yok ya. Kaybettik arkadaşlar. Aha. Oldu. Birazcık oldu ama şunun şuradan çekilmesi lazım. Aha. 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 Çok güzel, çok güzel. Şunu şuradan çekelim. Çok güzel. Arkadaşlar çok güzel ilerliyoruz bence.
Hmm. Çok güzel ilerliyoruz arkadaşlar. Şuraya. Tamam, şunu şuraya. Sen tamam öyle gidebilirsin. Şuraya atayım. Çok zıplattı. Çok zıplattı. Neyse olsun, bir şey olmaz. Zıplat. Elmayı da yaptık. Ama limonla elmayı nereden birleştireceğiz? Sıkıntı o. Muz atalım şuraya, belki zıplatır. Birazcık zıplattı. Muz atıyorum. Muz, hadi muz. Hadi muz. Muz gücü. Muz gücü hadi. Hadi muz gücü. Mısır gücü. Mısır. Hayır hayır ya. Orası da kapandı. Soğan gücü. Soğan gücü. Portakal gücü. Hadi. Muz, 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 muz. Çok güzel. Çok güzel. Bir tane daha muz. Bir tane daha muz. Çok güzel, tamam. Artık bunları buradan birleştirdiğimiz zaman bitiyor. Yani kavuna ulaşıyoruz. Ondan sonra bir de karpuz var da oyun çok zorlaştı arkadaşlar ya. Gerçekten çok zorlaştı. Muz. Şunu uçur şunu. Muz hadi muz hadi. Olmadı. Domates yaptık. Soğanı şuraya getirsek. Şöyle. Muz şunu uçursa. Oo, hep gitti. Yok, bundan sonra ben kazanabileceğimizi düşünmüyorum arkadaşlar. Ama yine de deneyeceğim. Belki olur. Şu şekilde. Elma. Bakayım. Ha, olur ya, olur olur. Olur, tamam. Şu elmadan bir tane daha yaptığımız zaman hemen üstüne oluyor arkadaşlar. Olacak olacak. Şu muzu şu tarafa atsak. Çok zıplatma muz. Muz çok zıplatma. Çok zıplatma. Çok zıplatma işte. Bozma burayı. Aa ya da iyi oldu, iyi oldu, iyi oldu. Elmalar. Yes. Kavuna ulaştık arkadaşlar. Kavuna ulaştık. Şimdi sırada karpuz var.
Sırada karpuz var. Çok güzel. Bu gıcık oyunu umarım bitirebiliriz. Öncekini bitiremedik ama bunu, bunu bitirelim. Hadi. Hadi bunu bitirelim hadi. Bitirelim. Hadi. Hadi. Çok güzel elma yaptık. Elma yaptık. Elma. Şu anda bir limon, bir elma daha, bir dakika. Birkaç tane daha elma yaparsak oluyor. Yani az kaldı gördüğünüz gibi. İki tane daha, iki tane limona bitiyor arkadaşlar. Yok. İki tane limona değil. Dört tane limona bitiyor. Ve ya bu tarafa atayım ya. Ben yanlış tarafa attım. Heh, heh, heh. Evet, evet. Çok güzel. Şunun kenarına, şunun kenarına, şunun kenarına, bu taraftan, yok yanlış oldu, bu taraftan. Yok, doğru olmuş, bu taraftan. Yanlış birleşti. Şu taraftan. Şu muz çok zıplatacak ya ama. Ama tamam tamam iyi, çok zıplatmadı. Şu şuraya giderse, şu muz şurayı çok zıplatırsa, ikisi, ikisi birleşsin. Hayır, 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 arası açılsın azıcık. Azıcık açılsın ya. Şunu aşağı itemez miyim? Bana muz lazım. Ama karpuzu yapmak bayağı zormuş arkadaşlar. yirmi dakikalık video oldu. on yedinci dakikasında yani videonun daha yeni şey yaptık. Kavun. Gerçekten şu dünyanın en gıcık, en zor oyunu bir bitsin artık, bitsin. Yeter. Şu bitsin şu oyun. Aha. Güzel, güzel, güzel. Güzel olsun, olsun. Çok güzel. Şunu şuradan şöyle. Çok güzel. Çok güzel denk geldi. Sen şöyle. Uf, daha güzel oldu. Daha güzel oldu. Şöyle. Sen bir şuraya git. Çünkü tekrar bu gelecek. Mısır sen şunu bir götür şöyle. Çok güzel bir limon yaptık arkadaşlar.
Gerçekten bu kadar zor olabileceğini düşünmemiştim ben de. Videonun on sekizinci dakikasına geldik. Ve hala bununla uğraşıyoruz yani. O zaman artık yani bir sonraki videoda herhalde yapacağız. O yüzden şimdiden like atın derim. Çünkü büyük ihtimal yapamayacağız şu an. Şuradan soğanı atarsak belki olur. Hadi belki olur. Şuradan şunu itelim. İt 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 it. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Uh, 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 portakal tamam. Orada da portakal var. Burada da domates oldu. Uh, uh. Patlıcan, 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 patlıcan. Bir tane daha patlıcan yaparsak eğer şu portakaldan, portakaldan devam ettirerek yaparsak kazanırız. Hadi hayır. Muza ihtiyacım yok muza. Muza ihtiyacım yok. Ona da ihtiyaç yok. Buradan geçsen. Sana ihtiyaç yok. Sana da ihtiyaç yok. Sana da ihtiyaç yok. Sana da ihtiyaç yok. Ya bura kapandı ama şimdi ya. Şurayı bir tekrardan açmayı başarırsak. Hı. Oh, çok güzel. Buraya bir tane mısır lazım. Mısır. Çok güzel. Buradan soğan. Ee, bunu buraya. Şöyle git. Sen şöyle git. Kapanma, kapanma, kapanma. Ya. Hayır ya. Hayır ya. Çok zor ya. Arkadaşlar gerçekten oyun çok zor. Siz bir gidin. Sen de bir git. Oo çok güzel, çok güzel, çok güzel. Burası bayağı bir açıldı. Çok güzel. Evet, portakal. Yaban mersini attım. Oraya gitmeye iyiydi. Sen bir şuraya geç. Sen de bir şuraya geç. Zıplat onu birazcık. Yaban mersini. Soğan.
Sen şuraya. Sen şuraya. Sen bir geç şöyle. Geliyor arkadaşlar. Geliyor, geliyor, geliyor. Başarıyoruz. Başarıyoruz. Az kaldı. Yaban mersini lazım bana. Yaban mersini. Yaban mersini kaybetmek istemiyorum. yirmi ikinci dakikaya geldik. yirmi iki dakikadır video çekiyorum şurada. Hadi. Hayır ya. Şunu, şunun zıplaması lazım şunun. Tamam. Hayır. Olamaz. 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 Sen bir şöyle git. Zıplatma, zıplatma, zıplatma. Zıplatma. Çok güzel gidiyorum, zıplatma. Çok güzel. Tamam. Bu elmadan bir tane daha elma yaparsam. Evet, bir tane daha elmaya bitiyor arkadaşlar. Bir tane daha elmaya bitiyor. Şunu şuraya. Hayır ya, buraya gelme ama sen ya. Şöyle, şöyle. Bu burada kalsın. Tamam, tamam. Şöyle geç. Sen şöyle geç. Ne olur bit artık, bit. Bit. Ne olur bit. Tamam. Tamam. Bitmiyor. Bit artık. Bitsene. Bit. Bunu şunun yanına atayım. Sen de aynı yere atayım. Sen şuraya atayım. Onu it. Ama sen onu it. Tamam. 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 Sadece onu itmek lazım. Hayır ya. Ha, bu işi en iyi muz yapıyor. İt şu elmayı, it, it, it. Aa. Elma demişim ya. Domates, domates. Elma değil. Arkadaşlar ben şurada bir tane daha elma yapıp geliyorum. Arkadaşlar bir tane daha elma oldu ama konumlarına bakılırsa birleştirilemeyecek kadar kötü konumları. Ee, şu... Tamam. Bir tane daha domates lazım. Şu anda bize. Çok yaklaştık. Burada kaybedemeyiz. Burada kaybedemeyiz.
Hadi git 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 git. Patlıcan. Hadi birleş patlıcan. Birleş. Birleş. Birleş ne olur birleş. Ne olur birleş. Ne olur birleş patlıcan. Ne olur. Ne olur ne olur ne olur. Kavun. Kavunlar birleşin. Kavun. Kavun birleş. Kavun. Kavun ne olur birleş. Kavun. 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 Kavun ne olur kavun. Kavun. Kavun birleş. Aha. Kavun hadi. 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 Hadi kavun. Hadi kavun. Hadi kavun. Hadi hadi hadi. Ya hayır. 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 Ama hayır ya. Hayır. Gerçekten bu kadar gıcık bir oyun olamaz ya. Reklamla şundan alacağım bakalım bir tane. Ha, kullanabiliyormuş zaten. Reklamla değilmiş. Birazcık sallansınlar. Kavunlar bir birleşsin artık. Hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, hayır. Kavun. Hayır. Arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşürüz. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olun.